Sevgili Hatice'm ve kardeşcağızım. Bu kağıdı hatırlarsınız. Ee, her şey yedi Ağustos iki bin yirmi birde başladı. Siz bu anlaşmayı yaptınız. Sizin sevginiz sayesinde biz buraya geldik. Hep birbirinize aşk dolu bakın. Sizi çok seviyorum. Nice mutlu yıllarınız olsun. Görüşürüz.
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Loving you is
Şimdi öncelikle size bir ömür mutluluk diliyorum. Zaten yani on iki sene. Ee, bu arada Arzu, bugün benim kuzenimin düğünü vardı ve ben oraya gitmedim. Senin yanına geldim. Bunu sana hiç söylemedim. Ee, Arzu benim için yani bilmiyorum, her şeyin böyle üstünde geliyor, öyle söyleyeyim. Kan bağı olmasa da bence can bağımız var yani. Sizi çok seviyorum. Bir ömür mutluluk diliyorum. İnşallah hiç ayrılmadan böyle nice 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 sürekli kutlarız. İki senede bir, üç senede bir hep kutlayalım. Sizi çok seviyorum.
Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. And every day of my life is filled with love and you. Loving you, I see your soul come shining through. And every time that we, ooh, I'm more in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Do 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 do. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you is easy 'cause you're beautiful. And every day of my life is filled with love and you. Loving you, I see your soul come shining through. And every time that we, ooh, I'm more in love with you. La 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 la. Do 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 do. No, la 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 la. Do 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 do. Be do be do do do. Maya, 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 Maya. La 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 la. We do, we do, we do, do.
Bugün Arzu abla ve Atilla abimin eee, güzel gününde bir araya geldik. İlk düğünlerine katılamadım. Eee, bugün gelmemin en büyük nedenlerinden biri aslında buydu. Umarım ilk düğünlerinde olamayışımın bugün oluşum eee, pozitife çevirmiştir. <laughs> İkisini de çok seviyorum. İkisi de çok güzel enerjiye sahipler. Umarım hayatları boyunca çok mutlu olurlar.
Kuzeniyim. Küçüklükten beri beraberiz. Ee, hep bugünlerin hayalini kurduk ve bugün senin için ikinci kere bunu gerçekleştiriyoruz. Atilla abi de sen de benim için çok değerlisiniz. O yüzden umarım ömür boyu mutluluğunuz sürsün.
Canım arkadaşımın on ikinci yılı kutlu olsun diyeyim evliliklerinin. Umarım e, ölene kadar uzun uzun yıllar mutlu olurlar.
Bak nasıl canoz gibi yatıyor orada.
Bu kadar çok konuşmayı beceremiyorum.
Ee, canım Arzu ve Atilla'nın evlilik yıl dönümlerinin on ikinci yılı inşallah kutlu olsun. Daha nice nice güzel on iki yıllara diliyorum. Seviyorum sizi çok.
Burada olmak çok güzel. Ee, samimi bir ortam. Siz de öylesiniz. Enerjinize hayranım. Sizi seviyorum. Mutluluklar.
Olsun, mutluluklarınız daim olsun.
Oldu.
Nice senelere inşallah diyorum. Hep birlikte.
Ee, bir kadın düşünün. Hayalleri, umutları ve arzuları üzerine koşabilecek, onların peşini bırakmayacak. Ve bir adam düşünün, onun bu haline kör kütük aşık olacak. Arzu ile Atilla böyle bir çift. Birbirlerine baktıklarında aşkları gözlerinden okunuyor ve etrafındaki herkesi sarıyor. on ikinci yılları çok güzel geldi ve biz birlikte olmaktan çok mutluyuz. Nice nice yıllar kutlamalarını diliyorum. Hepsini, ikisini de çok seviyorum.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Sadece bildiğim bir şey var. Şu anda burada bu kutlamayı yapıyor olmaktan çok memnunum. yirmi ikide de ve otuz ikide bir de kırk ikide görüşmek istiyorum. Ondan sonra herhalde görüşmesek de olur. İkinizi de çok seviyorum. Bu kadar.
Arzucum seni çok seviyorum. Atilla abiyle sana mutluluklar diliyorum. Hep mutlu, hep kalbin böyle temiz kal. Sen hep böyle kal. Seni çok seviyorum.
Atilla ve Arzu'yu iki yıldır tanıyoruz. Ee, onuncu yıllarını kutlamak için buradayız. Mutluluklar diliyoruz onlara.
Sen Nikman'cı bir şey söyler misin?
Hep çok mutlu olsunlar. Ee, yol açık olsun.
Evet, İzmir'e de gidecekler. Üzgünüz ama ne yapalım? Belki biz de peşlerinden İzmir'e gideriz.
Merhaba, Alev ben. Ee, Arzu ve Atilla'nın Ankara'daki ilk arkadaşlarıyım. Ee, onların tango hocasıyım. <laughs> Oradan arkadaş olduk. Ben Antalya'da yaşıyorum. Onlar da Kaş'a taşındılar. Onları çok seviyorum. Ee, dilerim bir ömür boyunca çok mutlu olurlar. Ağızlarının tadı hep iyi olur. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizi çok mutlu ettiniz. Ankara'dan gelenler var, İzmir'den gelenler var, Avrupa'dan gelenler var. Onlar kimler bilmiyorum. Var ya, evet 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 asla var. Esasında onuncu senemizde yapmayı planladığımız bir organizasyondu. Ama pandemi bizi böyle on ikiye attı. Ama olsun, bu sene de mutluyuz. Bir sonraki yirmi beşinci yılımızda tekrar inşallah böyle bastonlarınız dahi olsa, tekerlekli sandalyede dahi olsanız bekliyoruz.
Yok, benim
Ama yok abi, prostatada çözüm var. Onu da çözeriz. Bağlarız bağlarız bir şeyler. Ee, ama böyle dağ başında falan yapmayacağız inşallah. Daha düz ayak bir yerde yapacağız.
Huzur evinde ancak.
Aa, evet, evet. Bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu ettiniz.
Ama Sizi en ciddiye alan kim biliyorsunuz değil mi?
sağ olun. Evet.
Ergün.
Kesinlikle.
Yedi gün, yedi gün, yedi gecedir kutluyor yani sizi. Bizim
yedi gün yedi gece olacak diye zaten yaptık.
Ağlayan helal yapmış.
Evet.
Evet.
Hadi canım, bu kadar olamaz.
Bir şey söylemeden edemeyeceğim. İyi ki
Ağlamadan söyle.
Ben de çok ağlıyorum.
Bir de bunu patlatabilirsem daha iyi olacak.
Patlatamazsam vazgeçip şu an geri döneceğim.
Makyajımız bozuluyor, ağlama.
Ziyan etmeyelim.
Bence de
<laughs> Aynen.
aynen böyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, iyi ki buradasınız.
Çok nice yıllarınız olsun.
Abi inşallah hep birlikte, hep birlikte.
Sağlık olsun.
Hep böyle.
The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you.
Evliliğe engel hali bulunmadığına karar verdik.
Bravo!
on ikinci yılı ve bundan sonraki her beşinci yılı kutlayacağız hep birlikte.
İnşallah.
Getireyim mi?
Evet.
Bir imza. Yok
Sevgili Atilla kardeşim, şu güzel kızı ömür boyu yanında olmasını...
Hocam bir saniye, bir saniye. Önce geline soralım, o emin mi değil mi?
Değil mi? Evet, bence Bir adamı çekebilecek.
Değil mi? Abi, damatlar kaçar ya.
Hocam gelin de kaçar ya, sen benim doktorumsun, olmaz öyle.
Evet evet, kadınlar da kaçar olur.
Tamam o zaman sevgili...
Şahit geldi.
Şahit.
Tamam, tamam.
Geçmiş olsun.
Sevgili Arzu kardeşim, Atilla kardeşime ömür boyu bir beş yıl daha başının etini tüyünü yemeye hazır mısın?
Bir beş yıl daha
Şey iste, şey o imam nikahında bir şey.
Mehir Mehir yemin ederim. Mehir iste.
Hocam şöyle ee, Mihirim vardı ya.
Mihirin var mıydı senin önceden?
Ne vardı?
Tamam, bir Trabzon vurması daha
Tamam.
Aynen.
Beş
Beş yıl sonra bir daha parti.
Arkadaşlar Trabzon vurması değil, hurması. Yanlış anlamayalım.
Tamam. Trabzon hurması.
Beş tane Trabzon hurması. Devam et.
Bravo. Gelinle konuşmam lazım.
Hazırlayalım.
Aşkım bitmedi.
Gelin çok
Bir tane Trabzon kemer.
Patlıcan. Kemer patlıcan.
Var var, fırtına
Neyse tamam tamam.
Var var var, o da var, o da tamam.
Bulmuşken kaçırmayalım bu iyi adam.
Ayarladılar.
Aşkla karın doymuyor, bir daha görüşün gelinle.
Dediler ki bu adam iyi adam. Zaten on iki yılını geçirdim. Diyorum ki sonsuza kadar varım. Evet, evet, evet.
Gelin.
Sevgili Atilla kardeşim.
Gelin. Maalesef işte hep,
Ergün abi senin, senin de kutlaman var.
Ergün abi, ben sana-
Düşünerek olur.
maalesef hep diyorlar işte öyle iyi adam diyorlar da bilmiyoruz.
İyi adam ya, on iki yıldır destek
Bir bak, bir bak, bir bak, bir bak. Erkek tarafı olarak yani daha ne olsun ya.
Ya ne olayım ya?
Kedi.
Damada da bir alkış rica ediyorum.
Ya, yalnız damat,
Evet, sevgili Atilla kardeşim.
damat biz de birer Trabzon hurması istiyoruz.
Ben de isteyeyim. Beş tane Trabzon hurması istiyorum.
Bravo Atilla. Bravo. Hadi devam et.
Dünyalar güzeli Arzu'yu ömür boyu yanında görmeye hazır mısın?
Evet. O. Çoktan o hep sonsuza kadar.
Doktor bu ne?
Doğanın, doğanın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri...
Şahitlere bir sorsanız.
Sizler şahit misiniz?
Abi
Evet.
Ben, evet. Ben de Doğan'ın verdiği yetkiyi kullanarak Arzu'yla Atilla'yı ömür boyu mutlu olmaya olmalarını ilan ediyorum.
Sizi odanıza gönderiyorum.
Bir düğün, bir tören, yine başladı aynı şölen. Kınalar yakılır, boyanır gözü yaşlı gelin. Bitince bu mutlu düğün, gelin ile damat kalır bir köşede, olur yine başka bir gün. Geliriz oynarız hep birlikte.
Yaz geldi, aşık olmak lazım. Çiçeklensin aşk ağacın, uçsun aklın. Aç artık radarları mır mır mır, oynaşmalı yak şimdi yakınları. Kim tutar seni be cancağızım? Dayanamadım, çenemi tutamadım, söylüyorum işte. Açılamadım, araklayamadım, aklım hep sende. Göz göre göre tahammüden itirafı aleni. Evet diyemedim, paketleyemedim, bugüneymiş kısmet. İlk bize geldin uyanamadık, yalnızım dedin yanaşamadık. Hazır değildik, kırgındık, önceki aşktan yılgındık. İlk bize güldün inanamadık, beklemiyorduk, kapalıydık. Cesur değildik, yorgunduk, her işte bir hayır var. Kız sana hayran olsunlar, öpüp de başlara Koysunlar, yemeyip sabaha bıraksınlar, yollarına paspas olsunlar. Kız seni kendime yapsam mı, alıp da koynuma soksam mı, seni bizim eve hanım alsam mı, duvaklı gelinim olsan mı? Kurmaylar süslü püslü, akşamlar sazlı sözlü, alem var türlü türlü. Çık dışarıda oynayalım. Boyu boyu suyu huyu denkleşmiş, koyu koyu sohbeti becermişiz. Can çekti meylim belli. Araba gidelim rahat ederiz. Dayanamadım, çenemi tutamadım, söylüyorum işte. Açılamadım, araklayamadım, aklım hep sende. Göz göre göre tahammüden itirafı aleni. Evetleyemedim, paketleyemedim, bugüneymiş kısmet. İlk bize geldin uyanamadık, yalnızım dedin yanaşamadık. Hazır değildik, kırgındık, önceki aşktan yılgındık. İlk bize güldün inanamadık, beklemiyorduk, kapalıydık. Cesur değildik, yorgunduk, her işte bir hayır var. Kız sana hayran olsunlar, öpüp de başlara koysunlar, yemeyip sabaha bıraksınlar, yollarına paspas olsunlar. Kız seni kendime yapsam mı, alıp da koynuma soksam mı, seni bizim eve hanım alsam mı, duvaklı gelinim olsan mı? Kız sana hayran olsunlar, öpüp de başlara koysunlar, yemeyip sabaha bıraksınlar, yollarına paspas olsunlar. Kız seni kendime yapsam mı, alıp da koynuma soksam mı, seni bizim eve hanım alsam mı, duvaklı gelinim olsan mı?
Hadi at artık.
Civcivler yesin. Civcivler yesin. Civcivler.
Beyaz kedi yakaladı.
Evet, Arzu ve Atilla. Hep mutlu olun, çok mutlu olun. İyi ki varsınız. Bu kadar.
Evet, burada olma nedenimiz. Arzu'yu çok kısa bir zamanda tanıdım. Komşum aynı zamanda. Görür görmez elektrik aldım, çok sevdim. Çok güzel insanlar, eşi de bir o kadar. Mutluluklar diliyorum. Bu kadar.
Aynen ben de mutluluklar diliyorum.
Bebeğim çok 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 mutlu olun. Daha hani on ikiler değil, yirmi ikiler, otuz ikiler, böyle kırk ikilerinizi kutlayalım. Çok seviyorum sizi. Hep mutlu olun. Birazcık da çürüyün.
Öncelikle sizi çok seviyorum. Sizi tanımış olmaktan çok mutluyum. Çok mutluyum. İyi ki tanıdım. İyi ki yolumuz kesişti. Ee, ben her zaman sohbet, arkadaşlarıma sohbet ederken diyorum ki onlar e, aşkın ömründen bahsediyorlar. Çoğu insan aşkın ömründen bahsediyor. Kimileri diyor ki aşkın ömrü üç aydır. Kimileri diyor ki aşkın ömrü üç yıldır.
Ben aşkın ömrünün olmadığını sizde gördüm. İyi ki gördüm. İyi ki yolumuz kesişti. Ben de herkese diyorum ki ben tezinizi çürütüyorum arkadaşlar. Benim önümde iki güzel insan var. Aşkın ömrü yok. Aşkı yaşatmak istediğiniz kadar aşk uzun sizinle. İyi ki bana bunu e, nasip ettiniz. İyi ki sizinle karşılaştım. Çok yaşayın, var olun. Aşkınızın ateşi hiç sönmesin inşallah. Sizi çok seviyorum.